Bak bu da e, parfümüymüş değil mi Asya'cığım? Parfümü, aynası, tarağı.
Evet.
Bu da tarak. Bu da kurutma makinesi, saç kurutma makinesi.
Oturdu.
Bunlar da farklı farklı ayakkabıları.
Bekle. Nasıl geçeceğim? Onu
Olmuyor mu? Bakabilir miyim, oldu mu? Bak bu pilliymiş Asya, tamam mı? Gördün mü bak?
Pinliymiş.
Evet, buna pil takmamız gerekiyor.
Evet.
Buraya basınca konuşuyor herhalde. Neyse birazdan pilini takarız.
Evet. Evet ama
Ama dur, farklı bir tane ayakkabı giydirelim. Bak bu pembesi güzelmiş. Bunu bir deneyelim. Giydir bakalım.
tamam. Giydireyim ama şunu giydireyim.
Şöyle mor da varmış. Bak elbisesine uygun.
Evet.
Kırmızı. Bunları farklı bebeklere de giydirebiliriz Asya.
Evet.
Gel deneyelim diğer bebeklerimize. Diğer bebeğin nerede? Dur getireyim. Bak bu bebeğimize de olur.
Evet.
Dur ben de bu bebeğimize giydireyim. Bu da mor.
Ayakkabısı giydi.
Giydi mi? Giymemiş ama. Ver bana ver.
Giymiyor.
Ver bana, sen yapamadın. Bebeği ver. Sen bu bebeğe giydir ayakkabı.
Tamam. Ben bu ayakkabıyı giydireceğim.
Ben de bu bebeğe ayakkabısını giydireyim. Ay ayakları da ne güzelmiş Asya bak.
Evet.
Şöyle. Değişik.
Bu bebeği olmuyor.
Şunu giydirelim.
Anne bu bebeği olmuyor bu.
Olmuyor mu?
Hı hı. Bebeği olmuyor, olmuyor.
Bak oldu bu. Gördün mü?
Hı hı. Bu nasıl olacak? Heh, bunu oldu.
Oldu mu?
Evet.
Evet, ona da oldu. Mor burada bak.
Hı hı.
Bu bebeğimize de bu ayakkabısını giydirelim.
Evet.
Tamam. Şu şekilde.
Bak benim bebeğime.
Aa, çok güzel oldu. Bütün bebekleri oluyor o zaman. Şunları da deneyebilirsin Asya.
Hı hı.
Dene bakayım olacak mı?
Dur çıkartayım. Bakalım olacak mı?
Bunun pilini yapalım. Bu bebeğimizin pilini yapalım. Tamam mı?
Hı hı.
Bu konuşuyor herhalde. Şöyle buraya basınca şu an pili yok herhalde, o yüzden.
Evet bu ayakkabı olmuyor ya.
Bu ayakkabılar olmaz.
Olmuyor mu? Tamam. Kalsın o. Şu bebeğimizi şuraya oturtturalım.
Evet. Bu ayakkabıları
Şu da onun dolabı.
bu ayakkabıyı deneyim. Bu ayakkabı olmuyor.
Çantası da varmış. Bak şurada. Bunu çıkartalım.
Evet, çantası da var. Ayakkabıları da deneyeyim bakayım.
Bunlar da farklı ayakkabılar. Şöyle.
Evet. Ayakkabı oluyor.
Çantasını da koluna takalım.
Ayakkabı oluyor. Oldu bu ayakkabılar.
Oldu mu? Çok komik Asya, o ne öyle?
Bence
Bence bak şu kırmızılar daha güzel olur. Kırmızıları giydir.
bu kırmızılar oluyor mu? Bakayım.
Kırmızı ayakkabıları giydir bakalım olacak mı?
Tamam.
Bak Asya bebeğimizin çantasına.
Ay çok güzel.
Değil mi? Çok güzel oldu. Şimdi bu da onun dolabı.
Evet olmuyor ya anne.
Olmuyor mu?
Evet.
Tamam, o olmuyorsa bırak o zaman.
Tamam.
Şimdi gel bu ayakkabılarımızı dizelim.
Evet.
Şuraya.
Evet.
Bu da aynası. Çekmeceye koyalım istersen aynasını falan.
Evet.
Şöyle şuraya koyalım. Tarağını da. Bu da kurutma makinesi. Bu da parfümü.
Evet, bu da para.
Tamam, burayı kapatalım şimdi. Şimdi ayakkabıları diz bakalım.
Evet, şimdi ayakkabıları dizeceğiz. Kırmızı ayakkabıları diziyoruz da. Buluyoruz.
Yeşil ayakkabıları da alta koyalım.
Hı hı.
Sarı da çok güzelmiş. Küçücük.
Evet, sarı da küçücük. Sarı küçücük. Bu yeşiller. Ay düştü bir tanesi. Böyle koyduk da. Ama bunlar olmuyor anne.
Olmuyor mu?
Evet.
Öyle koy. Öyle yan koyabilirsin.
Şöyle koyalım.
Tamam, yan koy. Evet, öyle de olur. Bunları da koy.
Tamam.
Bunlar çok komikmiş Asya.
Hı hı.
Bak bir tanesini giydirdim ben, mor.
Evet.
Güzel oldu değil mi?
Hı hı, çok güzel olmuş. Bir tane mor da var.
Burası, bu dolap bizim bebeğimizin ayakkabı dolabı olsun, tamam mı?
Bu ayakkabıları ne yapacağız?
Onları da arkaya koyabilirsin. Bak ver bana, şuraya koyalım.
Hı hı.
Diğerini de üstüne koy.
Diğerini de şöyle koyup diğerleri de oluyor. Diğerlerini de yaptık biz.
Tamam.
Şimdi bunu
Tamamdır. Oldu mu? Ay düştü.
Düşüyor.
Şimdi bu bebeğimizin pilini yapıp geliyoruz, tamam mı?
Evet. Evet anne, şimdi pilini açalım.
Aa, ne güzel değil mi?
Evet. Çantasını takalım.
Evet, şarkı söylüyormuş.
Hı hı.
Bak şu düğmeye basınca şarkı söylüyormuş.
Bu çantasını da takacağım.
Koy buraya takalım. Ver bana.
Ben taktım.
Tamam. Evet, bir de Frozen bebeğimiz oldu şöyle arkadaşlar. Asya bayağı Barbie bebeğin oldu ha. Bak arkada da var. Diğerleri nerede, diğer Barbie bebeklerimiz?
Diğer Barbie bebeğimiz arabada.
Arabada mı? Getir bakalım.
Diğer bebeğimiz burada.
Diğerleri de kartonun içinde.
Evet.
Gel bakalım, koy şuraya.
Burada.
Bunlara da ayakkabı giydirebilirsin, tamam mı? Bu, bu bizim dolabımız artık. Ayakkabı dolabımız olsun.
Bu konuşmuyor. Bunun pili yok.
Evet ama bu konuşuyor. Bu çok güzel.
Evet. Ay, bu slime'ı da oynayabiliriz.
Tamam, olur. Çok güzel.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Tamam. Ne kadar tuttu?
Beş
beş lira mı? beş bin diyecektim herhalde. Kart mı nakit mi? Kart mı? Buyurun. Geçebilirsiniz oradan. Şifreyi gireyim ben. Şöyle çevirin. Çevir. Tamam. Bir dakika. Heh. Tamam. Teşekkür ederim. Gel bakalım Barbie. Hadi gidiyoruz evimize. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hadi evimize gidiyoruz şimdi.
Burada kasiyer
Evet, Asya yine oyuncakları dağıtmış. Neyse hadi bakalım oynayalım. Kasiyer hanım, sen kasiyer ol, tamam mı?
Bunları ben alırım bunları zaten şey yaptım ben.
Tamam, bunlar da e, dizelim ama bunları. Sen bunu al. O senin. Bu meyveleri dizelim, olur mu? Şöyle. Şunu ver bana. Şunun içine koyalım. Bu biber, patlıcan, üzüm, muz, karpuz, başka? Dondurma var bak burada, dondurma. Bunları da buraya koyalım. Ee, kek vardı, nerede? Onu da getir. Ha, burada. Bir tane daha vardı, onu da getir. Bunu da buraya koyalım. Bak muz var şurada. Tamam, onu da koy oraya. Bir de patatesleri ver. Patatesler orada. Ver bana onu. Bunu da buraya koyalım.
Bunu da al, patates al. Bunlar patates.
Ama bak patatesin şurada bak. Bir tane orada.
İki tane de
Aa, evet, bunları koy kutusuna.
şuna koyayım.
Bunlarla işimiz yok. Bunları ver. Buraya koyalım. Ben market arabasını alacağım. Şurada.
Koydum. Zaten dolmuyor. Bunu koyalım.
Hmm.
Tamam.
Başka var mı?
Başka yokmuş.
Arkadaki hamburgeri de ver. Ha, çilek. Evet, bunu da koyalım.
Onu da al. Koyalım. Başka var mı kurabiye?
Tamam, bu kadar yeter.
Bunları böyle dizelim, ver bana. Tamam. Bu da hamburger. Kasiyerlik yapacaksın. Ben de sepetimi aldım. Markete geldim. Tamam mı? Alışveriş yapacağım. Bebeğimi de alayım. Şu bebeğimi alayım bari. Bu Barbie bebeğimle markete geldik. Evet. Hadi sürüyoruz. Bir tane daha alsak mı? Çünkü dolacak market arabası. Oradan ver bana. Bak şurada. Şurada. Onu da ver. Evet, iki tane araba aldık.
Evet.
Evet. Şimdi geldik. Sen oradasın Asya'cığım, tamam mı? Evet, ne alsam acaba? Ay ne güzel görünüyor. Ne alsak Barbie?
Çilek istiyorum.
Çilek istiyormuş. Çilek koyalım bir tane. Başka?
Hamburger de istiyorum.
Evet, bir tane de hamburger. Başka neler istiyorsun?
Bir de patates.
Patates mi? Aa, patates burada, tamam. Evet, bunu da aldım. Meyvelerden söyle ama.
Bir de karpuz.
Tamam, karpuz. Ben de bir şeyler alacağım. Muz alacağım. Şunu da şuraya koyalım. Başka ne alsam? Bir de dondurma. En sevdiğimiz. Bunu da buraya koyalım. Olursa tabii. Neyse. Şu market arabasını götürelim. Ay düştü. Evet. Şimdi geliyoruz. Düdüt. Evet. Merhaba kasiyer hanım.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bunları geçer misiniz? Evet, ikinci araba da geliyor. Çok alışveriş yaptık bugün. Tamam. Bebeğimi de getiriyorum şuraya. Tamam.
Al bakalım.
Poşet yok mu poşet?
Teşekkür. Bunu da yapayım.
Tamam. Tamam. Ne kadar tuttu? beş lira mı? beş bin diyecektim herhalde. Kart mı nakit mi? Kart mı? Buyurun. Geçebilirsiniz oradan. Şifreyi gireyim ben. Şöyle çevirin. Çevir. Tamam. Bir dakika. Heh. Tamam. Teşekkür ederim. Gel bakalım Barbie. Hadi gidiyoruz evimize. Kolay gelsin. Hadi evimize gidiyoruz şimdi.